Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhammed Yeşil'e meydan okuyorum. İstediğimiz kadar var burada. Kaç tane? 1 2 3 3. Lan alamıyorum ya. 4 4 5 6 6 tane var orada tam. Atacağım bunu ağzıma. 6 tane. 1 2 3. Bu bir videoda 6 tane bak. Muhammed Yeşil bir videoda kaç taneydi lan? Hı. 3 tane atmış. Bir de 5 tane atmış işte. 6. 6 7 8 9
10.
10.
Evet, 10 arkadaşlar.
Bay bay.